Evet, İbradı ilçemizi izledik. Şimdi de İbradı ilçemizin Ormana beldesine gidiyoruz ve Ormana'dan da sizlere çok güzel görüntüler hazırladık. Hep birlikte İbradı Ormana beldesindeyiz. Sevgili seyircilerimiz, bu doğa harikası olan, güzellikler olan İbradı'yı gezmeye doyamıyoruz biz. Ve şimdi de beldesine geldik, Ormana beldesindeyiz ve yanımızda Ormana beldesinin başkanı e, Ayhan Keskin var. E, sevgili başkanım, Barış'la Türkiye'nin sesi olarak bugün misafiriniziz. Bu doğa harikasından önce Ayhan Keskin'i bir anlatabilir miyiz ekran başındaki izleyicilerimize?
Peki. Öncelikle teşekkür ediyorum e, bizleri ziyaret ettiğiniz için. Ayhan Keskin Ormanalı fakat İstanbul'da doğmuş, büyümüş. E, ömrünün ilk elli yılını İstanbul'da geçirmiş. E, daha sonra da benim İstanbul'da Vakıf Dernek, bizim e, Ormanımızın derneği ve vakfı var. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında kurulma Ormana Kalkınma Yardımlaşma Derneği var.
Hı hı.
Orada başkanlık yaptım. Aşağı yukarı sekiz buçuk yıl çalıştım. dört buçuk yılı başkan olarak görev aldım. Daha sonra Ormana Vakfımız var. Orada da görevler aldım. Yönetimine girdim. Daha sonra da kısmet burasıymış.
Hı hı.
Ee, kendi beldemize, dedelerimin, atalarımın toprağına belediye başkanı olarak geldim.
Peki sevgili başkanım, hemen ekran başındaki izleyicilerimize bu güzel doğa harikası olan Ormana'yı e, kısaca bir anlatabilir miyiz?
Şimdi efendim Ormana e, şu anda nüfusumuz e, bütün bu Anadolu'da olduğu gibi, Anadolu'nun beldelerinde olduğu gibi nüfusumuz e, oldukça düşük. Yani bin civarında.
Göç verdiği için değil mi?
Tabii e, fakat e, o da şöyle olmuş. E, bakın bizim ormanımızda yedi tane mezarlığımız var. Şu gördüğünüz karşıdaki e, dağların etekleri vaktiyle hep ekiliyormuş.
Hı hı.
Fakat e, İstanbul'a genelde büyük nüfus İstanbul'da. Bugün İstanbul'da yirmi bin, on sekiz yirmi bin hemşerimiz yaşamakta.
Hı hı.
E, bunun bir kısmı da yani tahminen yüzde doksanı doksan beşi İstanbul'da yaşıyor.
Türkiye geneline dağılmış durumda.
Türkiye genelinde var. İzmir'de yaşayan hemşerilerimiz var. Yurdun çeşitli yerlerinde var. Antalya'da da var.
Yurt dışında da vardır mutlaka.
Yurt dışında da var ama öyle çok fazla aşırı miktarda değil.
Hı hı.
E, bunlar göç vermişiz. Yani burada Hayatlarını kazanmak için e, genelde de İstanbul'a gitmişler. Fakat doğdukları yeri unutmamışlar. Yani buradaki güzelliğin kaynağı o. E, büyük şehirlerde e, kazandıklarını getirip buraya evine, bağına, bahçesine harcıyorlar. Yine hala da öyle. Şimdi e, kış nüfusumuz düşük ama yazında iki bin, iki bin beş yüzü, üç bini buluyoruz. Hele festivallerde dört bin, beş bini buluyoruz.
Şimdi başkanım peki o zaman e, sanırım on dört ay falan oldu e, seçileli, yani geldiniz.
Evet.
E, şu ana kadar tabii daha çok yeni e, olduğunuzdan dolayı belki çok fazla bir şey olmamıştır ama e, projeleriniz arasında Ormana ile ilgili böyle e, çok önemli e, taşları yerinden oynatacak neler yapıldı ya da yapılacak, planlandı bunlar.
Evet.
Önümüzdeki sene de yapılabilir belki.
Evet.
E,
Şimdi evet dediğiniz gibi geleli on dört ay oldu. on dört ay içinde e, e, beldemizin yarısının, yarısının aslında yarısından azının e, su şebekesi, içme suyu şebekesi eski, şey yeni olarak değiştirmiş. Diğer kısmı da eski. Şimdi biz bu eski olan kısma müracaat ettik. E, İller Bankası kanalıyla bunu yaptıracağız. Yani ihalesi bir iki ay içinde çıkacak. İnşallah gerçekleşecek. Bunun yanında e, belediyemizin yanında yine eski bir evimiz var belediyemize ait. O da e, onun da şeyi çıktı ihale aşamasında. E, o da ihale aşamasında. E, bunun yanında beldemiz e, sit alanı olan, işte e, koruma altında evleri olan kırk dokuz adet de koruma altında evimiz var. Eski evimiz, düğmeli yapı dediğimiz eski evimiz. E, bunların Bunlar için de koruma imar planı çizdiriyoruz. O da yani ihalesi yapıldı sayılır, yapıldı. Ee, yani bunları tamamladıktan sonra işte dediğim gibi beldenin içindeki eski iki üç tane sokağımız kalmış. Yani evlerde tabii betonarme de girmiş ama eski evleri, o sokakları e, güzelleştirip, yani sokak güzelleştirme projesi var. Zaten Turizm Kültür Bakanlığı'nda da var. Bu projelerden faydalanmak istiyoruz. Bunun yanında buranın şu anda geçim kaynağı hayvancılıktır. Yani tarım da vardır. Çok güzel üzüm bağlarımız vardır ama esas geçim kaynağımız hayvancılıktır. Hayvancılıkla ilgili de çalışmalarımız sürüyor. Ee, size bahsettiğim Eynif Ovası'nda inşallah e, Türkiye'nin belli bir et ihtiyacını karşılayacak, et süt ihtiyacını karşılayacak hayvanlar yetiştireceğimize, büyükbaş hayvan yetiştireceğimize inanıyorum.
bu yaz yani e, mutlaka bir etkinlik, bir festival olacaktır.
Evet.
E, bunu buradan e, kameralarımız vasıtasıyla duyuralım.
Evet.
E, Ormana Belediyesi'nin, Ormana Beldesi'nin bu yazki programı nedir?
Şimdi bu yaz etkinlik olarak e, bu bu sene kırk dördüncüsünü yapacağız. kırk dördüncü Ormana Üzüm Festivali'ni inşallah gerçekleştireceğiz. Ee, Ramazan Bayramımızın, Ramazan Bayramımızın ikinci ve üçüncü günü e, festivalimizi gerçekleştireceğiz. Festivalimizin amacı, konuşmamızın da başında belirttiğimiz gibi İstanbul'da ya Ormana dışında yaşayan, İstanbul'da, İzmir'de, Antalya'da, yur, evet yurdun dört bir köşesinde yaşayan hemşerilerimizi bir araya toplamak.
Yurdun, yurdun dört bir köşesinde. Toplamak.
Aslında e, biz bunun geçen meclis toplantımızda kararını, tarihini belirledik. E, bunu da e, önümüzdeki program, e, meclis toplantımızda programla beraber tarihini tüm hemşehrilerimize deklare ederek hem onların bayramlarını burada ata ocağında geçirmelerini sağlayacağız. İnanın burada dört bin beş bin kişi e, toplanıyor. Yani dört bin Ormanalı, beş bin Ormanalı burada toplanıyor bu üzüm bayramlarında. Bunun haricinde işte İbradı'ydı, Ürünlü'ydü, başlarda etraftan da komşularımız geliyor. Güzel bir etkinlik yapıyoruz. Yaptığımıza inanıyoruz.
Şimdi kısmet olursa biz de etkinliğinizde olacağız. Ee, Barış'la Türkiye'nin Sesi programı olarak.
İnşallah.
Evet. Ee, buradan o zaman ekran başındaki izleyicilerimize bir davet gönderelim. Özellikle yurt içinde ve yurt dışında yaşayanlara da tabii ki sizin vasıtanızla.
Evet. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim ben. E, tabii etkinliğimize şimdiden herkesi davet ediyorum ama bunun haricinde e, bana kalırsa Ormanımız veya İbradı'mız veya Ürünlü Antalya'nın oksijen deposu. İnanın burada şimdi Antalya'da yazın sıcaklarda işte yatılmıyor, oturulmuyor, klimasız ev yok. İnanın burada gelin akşamları saat dokuzdan ondan sonra yaz akşamları üşürsünüz. Yani gömlekle böyle üzerinize muhakkak bir şey alır gidersiniz.
Şu an bile esiyor, bayağı serin.
Yani evet. <laughs> Ee, yani bana kalırsa bu Antalya'mızın burası oksijen deposu. Ee, Antalya'dan hemşehrilerimizi de bilhassa onları da e, buralara bekliyoruz. Biz e, çalışmalarımıza başladık. Henüz tabii bu tamamlanmamış ama bu yılla beraber önümüzdeki yıllarda daha da adımızı duyuracağımıza inanıyoruz. İnşallah hep bir de siz, sizler de yardımcı olursanız hep beraber.
Tabii ki başkanım, öncelikle şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Biz de Barış'la Türkiye'nin Sesi programı olarak e, bu yeni e, almış olduğunuz görevde e, sonuna kadar e, biz de sizin yanınızda olmaya çalışacağız ve takip edeceğiz çalışmalarınızı ve aynı şekilde de e, her zaman ekranlarda izleyicimizle sizleri buluşturmaya devam edeceğiz.
Evet sevgili seyircilerimiz, Ormana beldesinde gezmeye devam ediyoruz. Yanımızda başkanımız. Şimdi Eynif Ovası'ndayız ve e, başkanımız bize bu ovayla ilgili bilgiler anlatacak. Çünkü burada çok değişik şeyler var. Hindiler var, atlar var. E, herkes sürülerini burada otlatıyor. Başkanım, e, bize Eynif Ovası'nı anlatabilir misiniz?
Efendim, Eynif Ovası e, şu gördüğünüz dağlarla çevrili. Dağlardan dağlara kırk sekiz bin dönüm, yirmi bir bin dönümde e, ovası var, merası var. Yani şu anda mera ilan edilmiş. Hı. Ama e, burası e, önceki yıllarda, daha önceki dönemlerde e, vatandaşın ekip diktiği, işte hayvanlarının yemini sağladığı, kendi yiyeceğini sağladığı bir ovaydı. E, iki bin üç yılında e, müessif yanımıza e, gelirken de geçtik, Başlar köyümüz var. iki bin üç yılında e, müessif bir olay sonucu, yani burada olaylar oldu. Onun neticesinde e, valilikçe şu anda mera ilan edildi. Şu anda da e, Eynif Ovası e, yani yirmi bir bin dönüm yerde e, aşağı yukarı bin iki yüz elli tane büyükbaş hayvanı barındırıyor. Bunun yanında da on bin üzerinde küçükbaş hayvan e, burada otlatılıyor. Şimdi e, kışın e, bu ova genelde şu gördüğünüz yerler su altında kalıyor. E, kışın su altında kalıyor. E, Mayıs'tan sonra, Nisan'dan sonra, Nisan ayından sonra da sular çekilince işte otlar büyüyor. Gayet verimli bir ova haline geliyor. Ee, Tarım İl Müdürlüğü'nün, Antalya Tarım İl Müdürlüğü'nün de bu ova ile ilgili çalışmaları var. Ee, iyileştirme çalışmaları var. <clears throat> İnşallah önümüzdeki yıllarda, yani bunlar tabii kısa dönem değil, uzun dönemlere yayılmış. üç senelik, beş senelik programlar halinde. Yıllardır aslında bu Eynif Ovası e, Osmanlılardan kalma. Yani bize Osmanlılar'da ilk e, buraya sipahiler tayin edilmiş. E, bölgenin, Alanya'nın sipahilerinden iki üç kişi, üç sipahi e, burada at yetiştiriyor, asker yetiştiriyor, atlarına ya hayvanlara ürün e, yetiştiriyor, tahıl yetiştiriyor. Onların e, sipahilerin lağvedilmesiyle de e, bizim ormanlı hemşehrilerimize satılmış. Fakat e, yıllardır e, sorunlu e, çevre köyler açısından e, aslında e, bin dokuz yüzlerden beri e, davalar sürmüş, açılmış, işte davalık olmuş, mahkemeleri adaleti e, oyalamış. Ama neticede bütün davaları Orman'a kazanmış. Fakat işte iki bin beş yılında e, Antalya Tarım İl Müdürlüğü'nce Mera ilan edilmesinden sonra da şu anda kullanım hakkı e, yarı yarıya başlarla Ormana'ya verilmiş. E, çekirgelerin biraz da böyle çok olmasının sebebi e, bu çekirgeler yumurta bırakıyorlar. Aslında buralar e, belirli bölgeler ekilip dikilse bu kadar çekirgeyle de karşılaşmayacağız diye düşünüyorum.
Evet. Peki e, binlerce e, hayvandan bahsettiniz. Demek ki buradaki e, halkın e, ciddi bir kısmının e, geçim kaynağı da e, büyükbaş ve küçükbaş hayvan olarak değil mi?
Evet.
Söyleyebiliriz bunu.
Evet, yani tabii burada e, demin bahsettiğim gibi yani bin iki yüz tane büyükbaş hayvan, bin iki yüz bin üç yüz arası büyük, büyükbaş hayvan yaşıyor ama e, işte bu tabii e, bölgenin nesli, yani e, kara sığır dediğimiz e, ama bu zamanla işte e, aşılamayla e, ya başka nesiller sokularak e, bir yani yine Tarım Bakanlığı'nca, Tarım İl Müdürlüğü'nce bir ele alınacaktır diye düşünüyorum. E, yani oradaki amaç şimdi buradaki kara sığır dediğimiz hayvanlar e, bu havada, bu otta e, az kilo alıyorlar. Ama biraz cins olsalar hem daha çok e, kilo alacaklar, e, hem daha verimli olacaklar.
Hı hı.
Ülke ekonomisine daha katkı sağlayacaklar. İnşallah yani buraları değerlendireceğimize inanıyorum.
Halı dokurum halı kirkidi vura vura, kirkidi vura vura. Kız yavuklun gidi.
Years ago, when I was younger, I kinda liked a girl I knew. She was mine, and we were sweethearts. That was then, but then it's true. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts.